Merhabalar. Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere güneş enerjili solar L E D bahçe aydınlatmasının tanıtımını yapmaktayım. Bu üründe alev efekti mevcuttur. Direkt düz ışık vermez. Meşalenin yandığı gibi dalgalanan bir ışık sunmakta. Bu ürün sizlere bu şekilde gördüğünüz gibi üç parça olarak geliyor. Sap kısmı, toprağa saplanan kısım ve e, ürünün uzatma kısmı. Bu sap kısmının toprağa saplanan kısım bu şekilde böyle içeri girmiş olarak gelecek. Baktığınızda bu tek gibi gelir size ama bunu çektiğinizde iki parça bir sap olduğunu göreceksiniz. Bunu alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya takıyorsunuz. Alev saçan kısmın olduğu yere. Karşınızda uzunca bir bahçe aydınlatma lambası gözükmekte. Bu ürün karanlık olduğunda otomatikman yanar. Gündüz günün ışığında kendini toparlar, enerjisini toparlar ve sabaha kadar karanlık olduğunda otomatik olarak yanar. Işığıyla ilgili sizlere az, biraz sonra detaylı bilgi de vereceğim. Burası solar kısmı arkadaşlar. Solar panel. Küçük gibi gözüküyor ama son derece kuvvetli bir birikim sağlıyor. Ürün gördüğünüz gibi meşale şeklinde yapılmış. Yani kutlama meşaleleri, doğum, e, do, e, düğünlerde, doğum günlerinde kullanılan meşalelerin tarzında yapılmış siyah bir gövdeye sahip. Kırılmaz bir gövde. Şık bir gövde. Burada gördüğünüz gibi güneş paneli var. Karanlık olduğunda otomatik olarak yanıyor. Az evvel de ilettiğim gibi. Karanlık, karanlık oluşturuyoruz ortamımızda. Gördünüz. Oluşan karanlıkta ürünün ne şekilde yandığını daha rahat bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Böyle bir dekoratif yanış söz konusu. Yani sarı kırmızı efektler veriyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi son derece güzel dekoratif ışıklar saçıyor. Bu ürünün en önemli özelliği pil ve elektrik gereksinimi yok. Herhangi bir kablo bağlantısı gereksinimi hiçbir zaman olmayacak. Dolayısıyla uzunca yıllar bahçenizin dekoratif olarak ortamınızı, sadece bahçe demeyelim, balkonlarınızın, E, balkonlar haricinde e, işte kutlamalar olabilir. Değişik özel günler olabilir. Açık havada veya kapalı havada. Tabii açık havada kolay durabiliyor çünkü e, yağmurdan etkilenmiyor. Böyle bir özelliği var. Burada gördüğünüz gibi bakın alev efekti sunuyor. Alev efekti sunmasının buradaki güneş panelini kolayca çıkarabiliyorsunuz isterseniz. Şöyle biraz sağa çevirdiğinizde bu kısım arkadaşlar bakın buraya takıldığında aktivite gerçekleşiyor. Bunu çıkardığınızda isterseniz tatile gidiyorsunuz, yanmasını istemiyorsunuz. Belki üç ay beş ay yoksunuz veya işte yazlıktaki evinizde kullanıyorsunuz da kışın aldınız evin içerisine koydunuz. Bunun burada bir düğmesi var bakın arkadaşlar. Kapatabiliyorsunuz. Açma kapatma düğmesi. Şimdi karanlık ortamdan çıkalım. Aydınlık ortama girelim. Karanlık ortamdan çıkıp aydınlık ortama girdiğimizde bunu buraya takalım. Veya öncelikle anahtar düğmeyi gösteriyorum bakın. Açma kapatma düğmesi şurada. Görüyorsunuz. Panelin olduğu yeri zaten biliyoruz. Bu ürün buraya girdiği zaman bu kısım bu yuvaya, meşaleye diyelim, kilitlenebilen bir düzene sahip. Kilitlendi bakın. Sesi duyuyorsun. Tık ediyor, kilitleniyor. Bu şekilde son derece şık, son derece güzel, işlevsel bir ürün arkadaşlar. Fiyat da çok uygun. Piyasa fiyatlarının neredeyse yarısı. Yarısından da da uygun diyebiliriz. O nedenle şiddetle tavsiye ediliyor. Niye diyeceksiniz? Uzun yıllar hiçbir enerjiye ihtiyaç yok. Bahçeniz daima şık bir şekilde, dekoratif bir şekilde kendini sergilemeye hazır olacak. Bu nedenle büyük bir memnuniyetle alıp kullanabilirsiniz. E, garanti konusunda sizlere uzun yıllar kullanabileceğinizi taahhüt edebiliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşinize yarayacak binlerce ürünü bu kanalda bulabilirsiniz. Selamlar.